Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Woohoo! Bugün sizlerle beraber bir video çekeceğiz. İşe bak, çok şaşırtıcıydı neyse. Ee, ve bu videoyu Tokali ile beraber çekeceğiz. Ee, videomuz A V M'de gizlice kalma videosu. Ee, evet, şimdi şöyle ki bunu e, biz işte bir Tokatuber'dan çaldım falan demeyin ben, yani demezseniz sevinirim. Çünkü yani artık bu bir bu bir gün vlog gibi artık sıradan bir video olduğunu düşünmeye başladım. O nedenle ben de çekmek isterim. Eğlenceli olur diye düşündüm. Ee, öyle yani bu şekilde e, eşyalarımı falan hazırladım. Bu arada arkadaşlar bir shorts yani e, son shorts'un en sonki shorts'unda dediğim gibi e, şu an bu ortamı aldırmayın, aldırmayın lütfen. E, dediğim gibi evlerimdeki sıkıntıyı hala çözmüş değilim. Riske de atmak istemiyorum işte o, o, e, video çekerken o, e, videonun ortasında işte beni oyuna atmasını falan istemedim. O nedenle e, kısa bir süreliğine buradayım. Yani siz aldırış etmeyin e, rica edersem. Yani aldırış etmezseniz sevinirim. Bugün konuşmayı unuttum arkadaşlar. Bir tık e, onu da görmezden <laughs> gelin lütfen. Şimdi birazdan Lia gelir. E, çantamızı hazırlayacağız. Bu çanta aslında siyah bir çanta alacaktım ama olmadı. Arkadaşlar bu arada e, havada yakında kararır diye düşünüyorum. Yani böyle bir yerde gizli. Neyse ben o anda anlatırım. Şimdi Lia'nın gelmesini bekleyeceğim. O zaman Lia gelince kamerayı tekrar açarım. Görüşürüz. Hello. <clears throat> Aa, hoş geldin Lia. <clears throat> Nasılsın kanka? İyiyim kanka, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Bu video için çok heyecanlıyım ve aynı anda çok stresliyim. Evet değil mi? Ben de. Evet arkadaşlar Lia şimdi geldi. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu videoyu çekerken o kadar böyle stresliyim ki. Neden? Çünkü şimdi buradan da atarsa o kadar üzülürüm ki yani. Öyle. <laughs> Bunu da söylemek istedim. Neyse. Ee, yani bu Toca Boca bug'ı bu arada sadece bende olmuyormuş. Seli'ye falan da oluyormuş. Yani çoğu Tokatuber oluyormuş galiba. Tek ben değilmişim. Buna rahatladım. İçim, içim rahatladı bundan açıkçası. Sanırım genel olarak bir yazılımda bir sıkıntı var. Neyse. Oha Seli. Aa, Seli. Lia. Bu arada Seli'yi de davet etmeyi planlıyorum. Belki A V M'ye falan çağırırız. Orada Seli'yle de buluşuruz. Olabilir. Neyse. Ee, Lia ben de şöyle kuru kafalı bir şey giyecektim. Matching oldu. Ee, o zaman ben giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi ikimiz de giyinik bir şekilde burada duruyoruz önümüzde. <laughs> Ee, bu bilgi verdim. Evet şimdi hazırlık yapıyorum. Yapalım yani bence. Evet bence de. Şöyle koyalım çantayı. Şimdi ay. Ben sen ben kıyafetim... Aa. Hı.
Ben sanki senin kıyafetin, belki senin kıyafetin olmaz diye böyle kıyafet, siyah kıyafetler koymuştum. Ama sanırım gerek yok. Evet evet gerek yok. Şöyle koyalım. Akşam bavulda böyle geziyorum ya, gariban <laughs> gibiyim. Hiçbir yere yerleşemiyorum korkudan. Neyse. Sonra ben su alacaktım yanıma. Ee, sana da alalım istersen. Olur ya, ben hiçbir şey getirmedim. Ee, tamam. Şundan vereyim istersen sana da. Olur. Şöyle koydum. Ee, şey fener, feneri de buraya koymuştum. Koyarız diye tabii lazım olur diye düşünüyorum. E tabii çok lazım olur hem de. Allah. Sen tutsana şunu. Tamam. Şöyle koyuyorum. Arkadaşlar bu arada sesim bir tık kötü geliyor olabilir. Çünkü gene böyle bir nezle gibi bir şey oldum sanırım. E, aldırış etmeyin. Sonrasında şöyle gözlük. Bu gözlükten e, bir tane daha vardı sanki bende. Bir dakika. Peki ama bunu sığmıyor mu? Neyse gözümüzü takarak gideriz. Telefonumu koyayım. E, gözüme şöyle takayım. Seninkini de bulayım. Yani sana da bulayım. Ajan gibi oldu şu anda. E, tamam. Başka bir şey var mı? Yok sanmıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bu gözlükleri acaba biz şu an takmasak mı? Çünkü aşırı karardı böyle. Değil mi? Evet, görüş alanım çok karardı. Ama bunları nasıl koyacağız? Koyulmuyor. Ee, onun için şöyle koyalım. Onu koyalım. Böyle taklayalım arkadaşlar. Ee, evet, bu kadar sanırım. Hı hı. O zaman arkadaşlar bir dakika emin olmak istiyorum. Yedek kamera alayım mı? Allah bütün gece oradayız yani. Bu arada evet arkadaşlar, bu videonun amaçlarından biri de yakalanmamak ve şöyle ki A V M'ye gideceğiz. Gece boyunca yakalanmamaya çalışacağız. Artı olarak A V M'de gününüz olarak ne yapıyorsak onu yakalanmadan yapmaya çalışacağız. Çok kritik bir video olacak bu nedenle. Arkanıza yaslanın derim. Evet kesinlikle. Ee, o zaman ben gene yedek kamera alayım ya. Ne olur ne olmaz. Evet bence de. Şöyle kapatalım. Görüşürüz Beri. Tamam hadi gidelim. O zaman orada kamerayı açarım. Shine'larım görüşürüz. Görüşürüz. Evet Shine'larım e, şu an hala A V M açık. Işıklar falan hepsi açık daha. Hala kapanmadı. E, insanlar çıkmalarını bekliyorlar. Evet. E, insanlar çıkarken de bizi görmemeleri için biz bir yere saklanalım. A V M'nin kapanma, kapanmasını bekleyelim orada. A V M kapanınca oradan çıkalım bence. Bence böyle yapalım yani. Tamam bence de mantıklı. E, nereye gidelim? Aslında benim fikrim var. Gel üçüncü kata gidelim. Tamam. Hadi hadi gel. Nereye gidiyoruz? Gel gel gel. Buraya gir. Ama ya güvenlik görevlisi gelirse buraya? Buraya mı bakacak? Hadi hadi. Evet sanırım herkes gitmiş. Işıkları da kapayım. Çıkayım buradan.
Oh, çok yakındı. Evet, hem de aşırı yakındı. E o zaman ne yapacağız şimdi? Öncelikle güvenlik görevlisinin aşağı inip A V M'den çıkmasını bekleyelim. Ama gece nöbet tutuyor olabilir. O zaman ondan da kaçmaya çalışalım. Feneri yaksana. Tamam. Tamam. Açtım. Tamamdır. Şimdi bahçeye gidelim bari. Orada da biri yoktur. Şimdi oraya gidelim. Tamam. Evet arkadaşlar, o zaman biz sizi aşağı inince falan tekrar kamerayı açarız. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar <clears throat> e, bu katta da kimse yok diye düşünüyorum. Şu an biz bu kata indik ve evet bu kata indik yani. Aynen, feneri kapa. Şey evet, şimdi biz burada bir şekilde bir şeyler yapacağız. Güvenlik görevlisine yakalanmamaya çalışacağız ve dediğim gibi yemek falan yiyeceğiz yani. Ama ta- tabii ki parasını bırakacağız yani, yoksa olmaz. Ee, gel bakalım, buraya gidelim. Tamam. Baksana, burası full ışıkları kapanmış. Evet. Hop. Yapma yapma. Görürler bizi. Tamam tamam. Aa, bu ışık açık kalmış. Neyse, açık kalsın. Gel. Aa! O gerçek mi? Ne bileyim ben, sahte mi? Ben nereden bileyim? Oh. Şey, sıkıntı yok ya, bu kostümmüş. Hani geçen geldiğimde benim gözüm kontrol etmişti ya. Bu robot kıyafetmiş sadece ya. İçine birileri giriyormuş. Yok, bu boş, bu boş. Oh. Çok korktum bir anda. Evet, ben de. Ee, neyse. Sen niye beni buraya getirdin? Ha evet, onu şimdi sana göstereceğim sebebini. Feneri ver, şuraya koyalım. Şimdi burada kal. Arkadaşlar şimdi e, ben şöyle oradaki yeri açacağım diye bunu biliyor mu bilmiyorum ama. Aa, o ne be? Şimdi göstereceğim. Ama sakın ama sakın ses çıkarma ve bunu birine söylemeyeceksin. Ne? Şunu... Ne? Sen buraya mı sızıyorsun? Hayır, hayır, hayır. Yani günlük olarak sızmıyorum tabii ki de. Geçen arkadaşımla buraya geldiğimizde yanlışlıkla keşfettik. Peki, ah, robot. Çalışmıyor, çalışmıyor. Süstür. Sadece bu. Kamera görün, kasa bile var. Evet ve ben bu kasanın şifresini biliyorum. Nasıl yani? Bayağı. Ee, iki, bir ve sekiz olması lazım.
Bak. <gasps> Ama bunları almayacağız tabii. E, tabii ki almayacağım akıllım. Niye alayım ben? Neyse öyle kalsın işte. Hayır ya da anlarlar. Evet tamam. Ee, peki burada ne yapıyoruz? Burada şöyle yapacağız canım arkadaşım. A V M çok karanlık olduğu için bazı yerlerin ışıklarını açacağım. Tamam gel. A, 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 a. Ve şunu da alsam iyi olur. Tamam. Buradan kimseye bahsetmeyeceksin. Tamam. Hala şok içindeyim. Merak etme. Şunu bırakalım ve sonra yemek yiyelim bence. Tamam. Hmm. Ya ne yapacağız? Bilmiyorum. Gel gel gel. gel. Ses mi duydum ben orada? Hı, neyse. Hala bu kattaymış. Ama nasıl? Gitmesi gerekmiyor mu? Gecenin bir körü. Evet değil mi? E, ne yapacağız biz burada? Yemek yiyemeyiz ki rahat bir şekilde. Birazdan gider. Onun gitmesini bekleyelim. Gel. Şurada camdan izleyeceğim. Tamam. Shine'larım şu anda güvenliğe neredeyse yakalanıyordu. Resmen bizi görmedi şansa yani. Yoksa şu anda çok kötü şeyler olabilirdi. Tamam tamam gidiyor galiba. Evet burada da biri yok. Sanırım bugünlük bu kadar yeterli. Oh. Bugünlük bu kadar yeterli dediğini duydum. Sanırım artık A V M'de yalnızız. İnşallah kamera görüntüleri de kapalıdır umarım. Kapalıdır kapalıdır. A V M açık bile değil. Niye kapalı olmasın ki? Tamam. Peki ne buradan alacak mıyız cidden? Evet parasını da kasaya koyacağız. Hiçbir şey olmaz. Peki o zaman ben şunu buradan alacağım. Tamam ben de bundan alacağım. Hadi gel. Nereye gideceğiz? Ha dur bekle. Parasını ödeyeyim. Tamam. Ay, sus sus sus. Sus. Uf. Ne? Sanki buradan bir ses geldi. Hmm. Hayır ha! Neredeyse bizi yakalatıyordun. Zaten burada na- Özür dilerim. Zaten bu kadın da kör galiba. İ- İki kere yanımızdan geçti. Şu en azından şansımız iyi haber gidiyor. Evet. Kim aradı ki seni? Bilmiyorum. Neyse boş ver hadi. Daha önemli sorunlarımız var. Kesinlikle. Neyse hadi gel. Yemek yiyelim.
One hour later.
Sanırım şimdi biz yemeğimizi yedik ve hadi bence artık gidelim. Nereye gideceğiz? Alt kata tabii ki de. Ha, evet tam birinci kata gidelim hadi. Tın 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 tın. Aa! Polis! Polis misin sen? Seli? Lia? Nyla?
Aa, siz ne yapıyorsunuz burada? E, A V M'de gizlice kalma vlog çekiyorduk. Ben de. Kameram nerede? He, kameram mı? E, e, şey, e, ben onu balkondan düşünmüş olabilirim. Yani bravo Lia, senden de başka bir şey, an, Sally, başka bir şey beklemezdim yani. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Az önce söyledik ya. Ha. Evet, özür dilerim. E, o zaman beraber çekelim isterseniz. Hazır benim de kameram düşmüşken. E, o, olur. Evet evet olur. Yalnız aynı gün aynı anda nasıl A V M'de beraber yani aslında başından beri berabermişiz A V M'de. Evet, o ona da şaşırdım. Siz nereye gidiyordunuz? Birinci kata gidiyorduk, yemek falan yedik. Nasıl, yemek mi yediniz? E, evet yemek yedik, ne oldu ki? E, parası, parasını da oraya bıraktık zaten, sıkıntı olmuyor. Ha, peki tamam. Aa, bu arada merhaba arkadaşlar. Evet, o zaman e, biz aşağı kata inelim o zaman. Evet, sayımız iyice artıyor. <laughs> Evet. Hadi gidelim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz bu kata geldik. İnşallah bu katta da biri yoktur. O yüzden şöyle sessiz sessiz ilerliyorum. Şu teknoloji mağazasına gidelim mi? Olur. Hadi gidelim. Sessiz olun. Uyuyor sanırım. Niye burada uyuyor ki? Ne bileyim ben. Uyuyakalmıştır. E, o zaman sanırım bu dükkanda işimiz yok değil mi? Hayır tabii ki de yok. Hadi. Huh. Çok yaklaşmıştık. Evet kesinlikle. E, ya diğer taraflarda da insanlar varsa? Yok be yoktur. Zaten bu mağazadaki kadın bir tık deli. E, sanırım evet öyle. Bu kamerayı aldığımda neredeyse bana beş tane daha bilgisayar aldırıyordu. Ay evet sorma ya. Ben de iyi ki ben de oradan telefon alacaktım. Son anda vazgeçtim yani. Ay evet ya. E, ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Ee, bu tarafa doğru gidelim. Bence bir şey yoktur ya. Bence oraya da gitmeyelim. En iyisi biz ikinci kata tekrar dönelim. Tamam. Arkadaşlar şimdi... Ne? Aa! Hmm.